Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlarım. Ben A101'e geldim ve sizler için güncel fiyatlı temizlik ürünlerini çekmek istedim. Sizler de zaten çok soruyorsunuz, çek diyorsunuz. Ben de sizi kırmayıp çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım güncel fiyatlı temizlik ürünlerine hep beraber bakalım. Arkadaşlarım sizlere ilk önce böyle kağıt ürünlerinden başlamak istedim. Şöyle Familia markasının şöyle Familia Plus olarak geçiyor. 3 katlı böyle bu kağıt havlu oluyor arkadaşlarım. Dörtlü bir şekilde hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın dörtlü. Fiyatı ise 28,5 lira. Hemen şuna da bakalım. Burada bakın papya var. 3 ruloymuş bu. 3 adet var içinde. Bunda fiyatı 27 lira. Bunun zaten indirimde olanı da var. Onu da hemen şimdi sizlere gösteririm. Burada ise bakın papyanın şöyle 8'li şöyle tuvalet kağıdı var. Bu böyle parfümlü olmayanından. Fiyatı ise bakalım ne kadarmış. Fiyatı 43 lira 75 kuruş. 8'li bir şekilde tuvalet kağıdı. Parfümlü değil. Hemen şuraya da bakalım. Tekrardan Familia markasının bu şekilde kağıt havlusu var. Pardon, tuvalet kağıdı var. Bu da 12'liymiş arkadaşlarım. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatı ise 48 lira 25 kuruş. Hemen burada bakın Mistral var. Bu da böyle A101'in markası. Tuvalet kağıdı 12 rulo var içinde. Fiyatı ise hemen bakayım. 22 lira 40 kuruş. Bunlar da zaten aynı. Hemen şuraya bakalım. Burada ise bakın Mistral'ın şöyle mutfak havlusu var. 1 kiloluk böyle dev havlu. Bunun da fiyatı 20 lira arkadaşlarım. Pardon, 28 lira fiyatı şunun. Hemen şurada ise bakın altılı kağıt havlu var. Mistral markasının fiyatı ise 20 lira. Şöyle göstereyim. Burada ise Mistral'ın şöyle tuvalet kağıdı var. Bu da bakalım kaçlı oluyor. 12 rulo var içinde. Fiyatı ise 22 lira 40 kuruş. Arkadaşlar bakın burada ise Selpak markasının bu şekilde 16 rulo var içinde. Bu da böyle tuvalet kağıdı. Fiyatı ise 40 lira. Burada ise şöyle peçeteler var. Bu da böyle Mistral markasının, şu şekilde göstereyim. Bakın kaç adet varmış içinde. Hemen bakıyorum. Bu böyle 100 adet var içinde. Fiyatı ise ne kadarmış? Şöyle göstereyim. 6,5 liraymış arkadaşlarım bunun fiyatı. Hemen şuraya da bakalım. Burada bakın Familia markasının şöyle peçetesi var. Burada böyle 100 adet var içinde. Fiyatı ise şöyle 15 lira 25 kuruş.
Ve tekrardan şöyle Mistral'ın şöyle 200'lü peçetesi var. 200 adet var bunun içinde. Bunun da fiyatı hemen bakayım. 5 liraymış bunun da fiyatı arkadaşlarım. Burada ise şöyle Mendiva markasının şöyle ıslak havlusu var. 101 adet var içinde. Fiyatı ise hemen ne kadarmış? Şöyle 10,5 lira. Şurada da zaten var. Şöyle göstereyim. 10,5 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada da bakın. 56 adet var içinde. Fiyatı ise 5 lira 25 kuruş. Burada böyle farklı olanlar var. Üçlü bir şekilde. Fiyatı ise 4 lira 25 kuruş. Şöyle Activex'in var. Bu da böyle 56 adet var içinde. 13 lira fiyatı. Ivory'nin var. Ivory markası 50 adet var içinde. Fiyatı 9 lira. Şöyle onlu cep mendillerinden var. Fiyatları ise 4,5 lira. Ve şöyle Papya'nın böyle peçetesi var. 50 adet var içinde. Fiyatı ise 5 lira. Bakın hemen burada ise böyle Papya markasının şöyle indirimli kağıt havlu, bir de tuvalet kağıdı var. Hemen sizlere göstereyim. Bunlar böyle parfümlü. 8 rulo var içinde. Fiyatı ise 26 lira. Şöyle Papya markasının hemen burada bakın. Tekrardan Papya markasının şöyle kağıt havlusu var. Altılı bir şekilde. Fiyatı ise 10 TL ve üzeri alışverişlerde 40 liradan 20 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlarım bir de şöyle Selpak markasının bu şekilde kağıt havlusu var. 6 rulo var içinde. Fiyatı ise hemen şöyle göstereyim. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 40 liradan 20 liraya düşüyor. Tekrardan Selpak markasının şöyle tuvalet kağıdı var. Bu da böyle parfümlü, 8 adet var içinde. Fiyatı 29 lira. Hemen sizlere şuradaki temizlik ürünlerini göstereyim. İlk önce şöyle bezlerden başlamak istedim. Bu şekilde. Bakın bu onlu bir şekilde mikrofiber temizlik bezi. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 35 lira. Hemen yerine koyalım. Tekrardan şöyle mikrofiber temizlik bezi var. Bu da böyle beşli bir şekilde. Fiyatı ise yükselmiş arkadaşlarım. Şöyle 21 lira. Hemen burada bakın desenli mikrofiber temizlik bezi var. Bu da böyle gayet güzel. Fiyatı ise 15 lira. Şöyle göstereyim desenlerini. Cam bezi var ikili bir şekilde 7 lira fiyatı. Tekrardan mikrofiber bez var. Bu da üçlü bir şekilde. Fiyatı ise 14 lira. Sihirli süngerlerden var. Fiyatı 3 lira. Farklı farklı bakın renkleri var. Şunu da göstereyim.
3 lira tane fiyatı. Dörtlü ovma teli var. Fiyatı ise ne kadarmış? Bakayım hemen. 6 lira 25 kuruş. Bu da böyle dörtlü bir şekilde. Bunlar gayet işe yarıyor. Bir de şöyle renkli konfor süngerlerden var. Üçlü bir şekilde. Fiyatı ise 9 lira. Scotch Brite'ın şöyle ikili şöyle bulaşık süngeri var. Fiyatı ise 15 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada da bakın. Bulaşık süngeri, oluklu bulaşık süngeri olarak geçiyor. Beşli bir şekilde fiyatı 5 lira. Şöyle sarı bezlerden var. Temizlik bezi. Beşli bir şekilde fiyatı 5 lira. Hemen bakın burada ise böyle eldivenlerden var. Bunlar böyle 50 adet var içinde. Fiyatı 33 lira. Burada da şöyle Parex markasının bulaşık eldiveni var. Fiyatı ise 10 lira. Lavabo açıcı var. Şöyle göstereyim. 3 paket var içinde, fiyatı 6,5 lira. Burada bakın rezervuar blok var. İkili bir şekilde fiyatı 10 lira. Hemen şöyle Bref markasının şöyle klozet bloğu var. Şu şekilde tekli bir şekilde fiyatı 11 lira. Hemen burada ise bakın neymiş? Oda ve kumaş spreyi olarak geçiyor. Bunlar da 400 milimlik, fiyatları 10,5 lira. Arkadaşlar bakın Pril markasının 4 kiloluk bulaşık deterjanı var. Bu losyonlu 36 lira. Bir de şöyle limonlusu var 36 lira. Hemen burada ise bakın Pril markasının şöyle 1,5 kiloluk şöyle bulaşık deterjanı var. 21 lira, 1500 milimlik. Hemen şurada da bakın. Şunu da göstereyim. Bu da 1100 milimlik ama fiyatını göremedim. Bu hijyen olarak geçiyor. Fiyatı yok şu an. Şöyle Fairy'nin şöyle platinum olanı var. 750 milimlik, fiyatı ise 21,5 lira. Losyonlusu var. 750 milimlik, fiyatı 16 lira. Fairy'nin şöyle klasik limonlusu var. Bu da 650 milimlik, fiyatı 13 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada da bakın Viking'in var. Bulaşık deterjanı. Fiyatı 16 lira 45 kuruş. Bu da 1000 milimlik. Ve şöyle Mis markasının şöyle olanı var. Pompalı bulaşık deterjanı var. Limonlu, fiyatı ise 12 lira 45 kuruş. Çiçeğin markasının bulaşık deterjanı var. Limonlu 750 milimlik, fiyatı 8 lira. Hemen şuradakileri de göstereyim. Birit markasının şöyle 50 adet tableti var. Fiyatı 35 lira.
Burada ise bakın Finish markasının şöyle 101'lik klasik tableti var. Fiyatı 78 lira. Pardon, 79 lira. Tekrardan Finish Quantum olan var. Bu da böyle 30'lu tablet. Bunun da fiyatı zaten indirimde. Bu hafta geçerli. Şöyle 48 liradan 38 liraya düşüyor. Normal fiyatı zaten 48 lira. 30 tablet var içinde. Bir de şöyle Finish markasının şöyle Quantum olan var. Quantum Max 22 tablet var. Bunun da içinde fiyatı ise 55 lira. Ve burada ise bakın Fairy'nin şöyle klasik limonlusu var. Bu böyle kapsül olarak geçiyor. Fiyatı ise 186 lira 25 kuruş. 100 adet var içinde. Bir de şöyle 50 adet olanı var. Bu da 97 lira. Şöyle Fairy'nin Platinum olanı var. 33 tablet var içinde, fiyatı 65 lira. Tekrardan şöyle Fairy'nin Platinum Plus var. 22 tablet var içinde. Fiyatı ise 70 lira 45 kuruş. Finish'in şöyle jeli var. 1100 milimlik, fiyatı ise 46 lira. Bir de şöyle Boron var. Boron markasının şöyle bulaşık jeli var. Ve yanında da böyle parlatıcısı var. Fiyatı ise 30 lira. Arkadaşlar bakın Sır markasının şöyle parlatıcısından var. Bu da böyle 500 milimlik, fiyatı ise 9 lira 25 kuruş. Ve bir de şöyle A101'lere şöyle yeni bir ürün gelmiş. Doğa markasının şöyle bulaşık makine için parlatıcısı diyor. Fiyatı ne kadarmış? Bunun da fiyatı 9 lira 25 kuruş ve bu da 500 milimlik. Bu yeni ürün arkadaşlarım. Finish markasının şöyle parlatıcısından var. 62 yıkama diyor. Bu da 250 milimlik, fiyatı ise 14 lira. Mark markasının bu da böyle 250 milimlik, fiyatı ise 15 lira. Bu da çamaşır makine temizleyicisi. Bakın bir de şöyle Çiçeğin markasının şöyle makine temizleyicisinden var. Çamaşır makinesi için diyor. Fiyatı ise 9,5 lira. Bu da böyle 250 milimlik. Birit markasının şöyle bulaşık makine temizleyicisinden de var. 250 milimlik, fiyatı ise 9,5 lira. Bakın bir de şöyle bulaşık makine kokusu var. Bunun da fiyatı 5 lira 45 kuruş. Hemen burada ise bakın Finish markasının özel tuzu var. 1,5 kiloluk, fiyatı ise 15-14 lira. Burada bakın Birit var. Bu da böyle özel tuz, bulaşık makine tuzu, fiyatı 5 lira. 1,5 kiloluk. Bir de şöyle Costa markasının Costa Vanish böyle leke çıkartıcı, bu toz olan, bu 400, bakalım evet 400 milimlik, fiyatı ise 17 lira. Hemen şöyle Hygienik markasının şöyle bulaşık makine parlatıcısından var. Bu da ne kadarlıkmış hemen bakalım. 500 milimlik, fiyatı ise 10 lira.
Burada ise ABC markasının Parfümüya serisinden var. Bunlar her biri 750 milimlik, fiyatı ise 19 lira. Bakın 30 yıkama, gizemli lotus, bu şekilde romantik gül ve zarif orkide var. Burada ise bakın Yumoş markasının şöyle konsantre yumuşatıcısından var. 1440 milimlik orkide, lilyum, bir de hanımeli var. 33 lira bunlar da. Vernel var. Bunlar da 1300 milimlik böyle taze lavanta, sensitif, bir de taze gül olanı var. Fiyatları 28 lira. Hemen şuraya da bakalım. Şurada da bakın Çiçeğin markasının konsantre yumuşatıcısından var. Orkide ferahlığı, çiçek buketi, bir de sensitif olanı var. Bunlar da 1500 milimlik, yani 1,5 litrelik. Fiyatları ise 18 lira. Yumoş markasının şöyle sıvı çamaşır deterjanı var. Fiyatı ise şöyle göstereyim, 39 lira. Bu da böyle 2,5 kiloluk Persil markasının şöyle. Bu zaten böyle renkler ve siyahlar için. Persil'in de böyle 1310 milimlik hem renkler hem de böyle beyazlar için olanı var. Fiyatı ise 37 lira arkadaşlarım. Boron var. Bu Boron da 1690 milimlik, fiyatı ise 22,5 lira. Böyle renklisi, bir de beyazı için var. Hemen şuraya bakalım. Bakın Persil markasının şöyle toz deterjanı var. Bu da 2,5 kiloluk, fiyatı ise 29 lira. Çiçeğin markasının şöyle aktif beyazlık diyor. 5 kiloluk 33 yıkama, bir de şöyle parlak renkler var. Bu da 5 kiloluk. Fiyatları ise 34 lira. Hemen şurada ise Alo markasının şöyle kar çiçeği olarak geçiyor. Beyaz ve renkler için diyor. 26 yıkama 4 kiloluk, fiyatı ise ne kadarmış? 59 lira 90 kuruş, yani 60 liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen şuraya bakalım. Şurada Tursil'in 1,5 kiloluk toz deterjanı var. Leylak Bahçesi, fiyatı ise 19 lira. Omo'nun var. Şöyle aktif beyazlar, bir de şöyle renkler için olanı var. Bunlar da böyle 1,5 kiloluk, fiyatları 18 lira 25 kuruş. Ariel var. Renklere özel diyor. Bu da 1,5 kiloluk, fiyatı ise 27,5 lira. Çiçeğin markasının şöyle toz deterjanı var. Fiyatı ise 2 lira 25 kuruştan 1 lira 75 kuruşa düşmüş. Şöyle 2 yıkamalı 260 gramlık. Çiçeğin markasının çamaşır sodası var. Bu da 500 gramlık, fiyatı ise 9 lira. Bir de şöyle Calgon var. Bu da 500 gramlık, fiyatı 18,5 lira.
Costa Vanish var. Leke çıkartıcı. Bu da 750 milimlik, fiyatı ise 17 lira. Bakın bir de şöyle Peros markasının yumuşatısından var. Konsantre yumuşatıcısı. Bu da 1440 milimlik, fiyatı ise 28 lira. Böyle farklı seçenekleri de var. Yasemin saflığı, gülün büyüsü. Hemen burada bakın Vernel var. Bu da 2 litrelik. Bu konsantre olmayandan. Bu da 18 lira. Hemen tekrardan Vernel'in şöyle nergis çiçeği ve lavantalısı var ve sensitif olanı var. Bunlar da 1800 milimlik, fiyatı ise 30 lira. Çiçeğin markasının şöyle çamaşır yumuşatısından var. Bunlar böyle 3 litrelik. Konsantre değil arkadaşlarım. Bunlar fiyatları 16,5 lira. Şöyle bir arkada da şöyle sensitif olanı var. Bu da gül olanı. Hemen Tursil'in şöyle 3 litrelik sıvı çamaşır deterjanı var. Fiyatı ise 40 lira. Omo var. Omo da 1950 milimlik. Fiyatı ise 53 lira. Ariel var. Ariel'in sıvı çamaşır deterjanı 37 lira. Bu da bakalım 1690 milimlik. Böyle renkler için olanı da var. Omo'nun şöyle aktif fresh beyazlar için toz deterjanı. Fiyatı ise 54 lira 50 kuruş. Bu da böyle 5,5 kiloluk ve Ariel'in var. Şöyle renkleri özel. Bunda 4 kiloluk, fiyatı 65 lira. ABC'nin var. Parlak beyazlar, bir de canlı renkler için var. Şöyle 55 lira. Bunlar da 5 kiloluk. Hemen Peros var. Peros'un da şöyle beyazlar ve renkler için olanı var. Bunlar da 7 kiloluk. Fiyatı ise 60 lira. Bingo var arkadaşlarım. Bingo'nun da böyle toz deterjanı. Fiyatı ise 70 lira. Şöyle göstereyim. Hemen şurada ise bakın Persil var. Persil'in de 5,5 kiloluk toz deterjanı. Fiyatı ise 54 lira. Bir de şöyle Rinso var arkadaşlarım. Rinso'nun sıvı çamaşır deterjanı 3 litrelik. Bu böyle yeşil olanı renkler için, siyah olanı ise siyahlar için. Fiyatı ise 33 lira ve bunlar da böyle 3 litrelik. Hemen burada Bingo var. Bingo da böyle keratinli renkler için 4 kiloluk, fiyatı ise 70 lira. Hemen şöyle bir farklı bir çeşidi daha var. Bu da böyle 70 lira. 4 kiloluk sıvı çamaşır deterjanı. Pervol var. Bu Pervol da böyle 3 litrelik. Fiyatı ise 39,5 lira. Bunlar da böyle hem siyahlar hem de renkler için. Arkadaşlarım bakın bir de Hygienic markasının şöyle aspirini var. Bu da 5 litrelik. Fiyatı ise 30 lira. Hemen Domestos var. 3.5 70 litre. Fiyatı ise ne kadarmış? Şöyle 37 lira. Bu böyle 3.7 litre oluyor. Hemen burada Çiğ markasının var. Şöyle çamaşır suyu. Bu da ne kadarmış? 3.7 litre, fiyatı ise 21 lira 25 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Bakın burada Bingo'nun böyle yüzey temizleyicisinden var. Mutlu Yuva. 3 litrelik, fiyatı ise 33 lira. Şöyle Çiğ markasının böyle yüzey temizleyicisinden var. 1,5 litrelik, fiyatı ise 8 lira. Hemen şöyle Domestos var. 750 milimlik, fiyatı ise 10 lira 45 kuruş. Bingo'nun böyle nefes aldıran hijyeni var. Bu da 750 milimlik, fiyatı ise ne kadarmış? 13 lira. Burada ise bakın şöyle Çiçeğin markasının çamaşır suyu var. Bu da böyle 4 litrelik, fiyatı ise 14 lira 45 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Ace markasının şöyle çamaşır suyu var. Bu da 4 litrelik, fiyatı ise 21 lira. Arkadaşlar bakın burada Çiğ markasının pas ve kireç çözücüsünden var. Şunu da göstereyim, 1 litrelik. Fiyatı ise ne kadarmış? 5 lira 20 kuruş. Porçöz'ün şöyle 1 litrelik, şöyle göstereyim. 11 lira bu da. Çiçeğin markasının böyle krem temizliğinden var. Limonlu bir de amonyaklı var. Fiyatları 7 lira. Şöyle 750 milimlik 7 lira. Şöyle Cif markasının krem temizliğinden var. Böyle limonlusu, amonyaklısı, freze ve müge çiçeklisi var. Fiyatları ise 14 lira. Çiçeğin markasının tüm yüzeyler için olanı var. 750 milimlik, fiyatı ise 12 lira. Şöyle bahar esintisi çiçek bahçesi var. Ve Çift markasının tüm yüzeyler için olanı var. Bu da çiçek ferahlığı, bahar ferahlığı olarak geçiyor. 19 lira. 750 milimlik bunlardan. Hemen şuraya da bakalım. Burada da şöyle Hijyenik markasının fırın ocak temizleyicisinden var. 500 milimlik. Fiyatı ise ne kadarmış? 12 lira 45 kuruş. Ve Domestos var. Hem mutfak hem de banyo için 450 milimlik, fiyatı ise 23 lira. Asperox'un şöyle sarı gücü var. Bu da 1 litrelik, fiyatı ise ne kadarmış? 15 lira. Ve şöyle mavi güç var. Bu da banyolar için, fiyatı 15 lira. Mis markasını şu şekilde göstereyim. Arap sabunu var. 1 litrelik, fiyatı 12 lira 45 kuruş. Viking'in şöyle premium banyo için olanı var. 1 litrelik, fiyatı 10 lira. Ve şöyle mutfak için olanı var. Bu da 1 litrelik, fiyatı 10 lira.
Hemen şuna da bakalım. Sır markasının şöyle aspirini var. Bu da 750 milimlik, fiyatı ise 8 lira. Hijyenin şöyle silikonlu temizleyicisinden var. Mavi suyu. Bu da 1 litrelik, fiyatı 11 lira 75 kuruş. Bakın bir de şöyle Cif markasının ultra hızlı var. Bu da 1 milimlik böyle banyolar için. Fiyatı ise 22 lira. Hemen sizlere böyle bir de mutfak için olanını da göstereyim. Bakın şöyle bir de mutfak için olanı var. 22 lira bunun fiyatı. Hemen burada ise bakın Cif markasının mutfak için olanı var. Yağ çözücü. Fiyatı ise ne kadarmış? 8 lira. 750 milimlik, hem sadesi var hem de şöyle limonlusu var. Çiçeğin markasının şöyle sirkeli temizlisinden var. 750 milimlik, fiyatı ise 10 lira 50 kuruş. Hygienic markasının şöyle sirkeli temizlisinden var. Bu da böyle vegan bir ürün. 750 milimlik, fiyatı ise 12 lira 45 kuruş. Ve Çiçeğin markasının şöyle silikonlu temizlisinden var. Bu da böyle mavi su. Fiyatı ise 12 lira. Bu da böyle 1000 milimlik. Çiçeğin markasının şöyle cam sili var. Bu da böyle 1000 milimlik, fiyatı ise 8 lira 60 kuruş. Arkadaşlarım, sizlere güncel fiyatlı temizlik ürünlerini gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.